Kendi hamlelerinde buna yenik düşecekler mi? Gelen bir smoke bu arada Şokok'u hasar vermiş zannediyorum.
Paranoya.
Aiden'dan gelen bir paranoya ama öncesinde Mitez onu fark etti ve Mitez.
Oo.
Arkadaşları kaçıyorlar. <laughs> Mitez vuruyor. İki tane kill A'dan geldi. Bu hiç istenilmeyen bir senaryo çünkü oyun A'ya değil B'ye kurulacak muhtemelen. Bir keşif oku burada yerini açığa çıkartabilir eğer sektirmezse bunu. Mavera zaten Killjoy taretinden ötürü iki oyuncunun yerini aşağı yukarı biliyorlar. Konumu açığa çıktı Tekvan'ın Mavera. İki tane headshot birden attı İsa'ya ve şimdi 2'ye 5 pozisyon ilk roundda işler oldukça rahat bir şekilde ilerliyor. Kim için? Tabii ki Oxygen Esports için. A önünde Cypher hemen içine girdi bunun. Bakalım Jet girecek mi? Girdi. Bu bence kötü sonuçlanabilirdi ama sadece bir headshot yedi ki bunu tabii ki klasikten yediği için biraz şanslı.
<laughs> Bir shorty olsa.
HSM ve aldığı iki sonrasında bir de drone gönderiyorlar.
Evet, Şaraphane tarafının boş olduğu infosu takım arkadaşlarına paylaşıldı. Önemli çünkü oradan bir oyuncu bile kaybetmek round'un gidişatını sıkıntıya sokabilir. Toronto shotgun'ı ile birlikte ilk oyuncuyu düşürdü.
Oho.
Yarı canına kadar da indiriyor. Mitez'den bir headshot çıkmış Toronto. Harikalar yaratıyor. Bir mermisi kaldı saçmaları. İsabet etmiyor Aiden.
Çok yakındı. Toronto çok yakındı round'un kahramanı olmaya ama son mermiler, son saçmalar istediği gibi gitmedi. Kapanışı yapmış oldu burada HAZE Clan.
Yakın mesafede bekliyor olmasıyla birlikte Oxygen tarafına kazanılabilir.
Gelen şok oku tam gediğine, yalan yok ama orada da kimse pek yok.
Oo.
Bu arada <laughs> atılan bu bir tuzağı Sova'nın şok okuyla kırılmış oldu ve Mitez açık bekliyor. Şimdi gelen bir Reyna flash'ı Toronto. Tekvan'ı yakalamış. Smoke içerisinde bekliyor, karanlık örtü içerisinde. Mitez pek fazla canı kalmadı HSM. İki tane jet kill'e Aiden geldi tünelden ve Zistu'yu gafil avladı.
Oo.
2'ye 3 pozisyon. Mavera çok yakın kill almaya ama mermiler zannediyorum duvara isabet etti. HSM'de yürek var.
Oo, çok ilginç.
Bir daha peekledi ki bu gerçekten takımını zor bir durum altında da bırakabilirdi ama kill'i çıkardığı için biraz sonuca yönelik yorum yapacağız.
<laughs> Kesinlikle.
Sıkıntı yok. Sage'in yeteneği veli nimet. Açık söylemek gerekirse dördüncü roundun içerisindeyiz. Kısıtlı bir satın alma gerçekleştirdi Oxygen ekibi. Toronto'nun sadece 11 canı var. Ultisi açık, hala tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Gerilerden yapılan bir savunma Mavera. Birebir değişimde kill çıkarmış. Toronto düşerken Zistu ile Türko çok güzel bir ikili oyunu esasen ama buradan çıkan sadece bir kill var. Tetiği çekecek mi Zistu? Çekiyor. Gelen bir sarmal bomba söz konusuydu ama zaten öncesinde HSM gerekli hamleyi, gerekli dokunuşu yaptı, devamında Mavera.
Oo.
Mid'de eğer bu kill'i çıkartırsa oyun yeniden başlayabilir.
Sıkıştı yalnız. Şokoku.
Şimdi Mitez Jet'in nerede olduğunu biliyor. Yalnız Mitez orada sızmaya yönelik bir hareket yapacak. Yeri açığa çıktı Mavera.
Oo.
Şokokundan katkıyı aldı. Jet'in bir sis, daha doğrusu duman bulutu daha vardı ve bunu da kullanıyor, 2-2.
2'ye 2 zaman akmaya devam ediyor. Hala site'tan çok uzaktalar. Short yanında HSM.
Mükemmel bir headshot. 3 kill toplamda. Aiden'dan gelen birebir trade ve devamında 1 ve 2 Aiden kazanıyor.
Ki takımının bu kadar zorlanmaması gereken bir roundtu belki de kağıt üstünde. Ama Aiden onları ipten aldı. Jetler karşı karşıya HSM. Agresif olmak istedi, zıpladı kutu üstüne ancak Toronto onu bekliyor. Rahat bir operatör kili. İlk seride özellikle Ascent'te bu operatörün belli bölümlerde oyunun içerisinde çok girmediğini görmüştük. Burada Toronto erken bölümde eline bu güçlü silahı, büyük silahı aldı.
Evet, entry'yi de bulmuş oldular böylelikle. Avantajı onların lehine. B'yi hızlandıracaklar. Side içerisinde Turko. Gelen Cam Gozon'u kör ediyor. Aiden'dan gelen bir entry var yine. Toronto atışını
O Toronto.
isabet ettiremedi.
Yalnız bu killlerden en azından bir tanesini alabilirdi Toronto. Bunlar tepilmeyecek daha fazla. Toronto Aiden'ı vurdu. Gelen bir ulti var. Mites yine bu sırada Baisie'yi düşürmüş Toronto. Tekvan'ı yakaladı İsa gerçekten tüm dünyaya karşı artık pek bir şansı olduğundan bahsedemeyiz. Etrafı sarıldı ve İsa da Toronto tarafından yakalanıldı. 4 kill Toronto'dan operatörle onun kredisi düştü, biraz güçlendirildiğini söyleyebiliriz. Keyifli bir silah ama vuramadıktan sonra da insanı çıldırtabiliyor tabii Guardian. Ama özellikle Guardian'ı ölmek bence en kötü olaylardan biri.
O göremediler.
A'ya hücum gerçekleşecek.
Göremediler.
Şimdi özellikle yeme yatan oyuncuyu fark ederler mi? Görüş oku geliyor. Üzerine gidecekler. Mites yakalandı. Zisto Haven altında kalabalık geliyorlar. Şimdi bakalım ona desteği kim getirecek? Toronto Haven'da karanlık örtüden çıktı. Kısada yaşanan bir çatışma. Turko rakibi hemen önünde Aiden. Klasikle Burst'le vurdu onu ve İsa'nın çıkardığı kill var.
Oo!
Ve şimdi ultiyi kırmaya çalışıyorlar. Ultiyi kırdı ama kendisi yakalanıyor Aiden'ın. Mavera yerden bir vandal alacak. Sova'nın nerede olduğu aşikar.
Heaven.
Heaven'daki rakibini yakalayabilir mi? Evet. Baisie'yi düşürdü. Baisie'nin şansı pek yaver gitmiyor. Artık her şey Mavera ile son kalan rakibi İsa'ya kaldı.
Çok iyi pozisyon.
Hemen sağında Mavera'nın bir keşif oku görecek İsa'yı. Eğimini de bozdu. Mavera atlamak üzere. Süre gitgide azalıyor. Baskı da artacak, gerginlik de artacak. İsa nereden geldiğinin farkında ama İsa adım atmayı tercih etti. Ve Mavera'nın cross'una çıktı. Harika bir clutch Mavera'dan. Ultiyi kıramasaydı zaten, özür diliyorum. Ultiyi rakip kırarken onu öldüremeseydi iş sıkıntı olabilirdi. Basie sahneye böyle bir vuruşla ben de buradayım diyerek girdi. Bakalım devamını nasıl getirecek? 4-4.
Kaçın bence.
Bir ulti daha. Killjoy'lar uslanmıyorlar. Ve şimdi Turko, Basie oradan çıkmaya çalıştı arkasına gazı alıp ama Turko tabii ki çok daha avantajlı bir konumda.
Bu arada yakalandı bir oyuncu. Üzerine doğru oynamak isteyecekler. 50 saniye kala A kontrolü HAZE Clan tarafından alınıyor şimdi. Side'ı neden bu kadar kolay bıraktılar? Onu düşünüyorum şu an.
Bu arada yani 4'e 4 pozisyon, İsa'nın pozisyonu çok önemli.
Ve geri döneceklerini düşünmüyorum. Oynayacaklardır. İsa'yı geçmeleri lazım. Ortadan gelen, kemer tarafından gelen kimse yok. İsa arkasından kimseyi beklemiyor zaten. Ve şimdi kısadan da kimse gelmediği için İsa bütün infoyu arkadaşlarına verecek. 4 oyuncu da aynı yerden. Heaven'dan gelmeye çalışıyorlar. Mavera İlk kill'i Odin'le aldı. Tekvan'ın saklanması lazım. Flash'ı yok. Kem gözü olmadığı için çatışmaya girdi Türko. Tekvan'ı yakalamış. Aiden Heaven altında. Orada bir açıklık var ama Aiden ilk kullandığı açıklıktan şimdi cezalandırıldı.
Oo.
Killjoy 1-2 oynayacak. Klasiklerle çatışıyorlar ve İsa zaman onun lehine. Türko her ne kadar İsa'yı yakalasa da burada Spike'ı imha edemiyor. Round içerisinde herkes serverda oyuna veda etti.
Çok.
Dengeye getirmeye çalışacak. Omen'ı fark etmiş olsa gerek. Toronto silahının ucunu son anda gördü ama <laughs> alttan gelen mermiler, Toronto ucuz kurtuldu. Sadece iki canı kaldı.
Yani Jett'in en büyük özelliği zaten. Dash olmasa belki de hiç.
Ya tabii ki. Bir de mermi yedikten sonra biliyorsun hareket kabiliyetin çok azalıyor.
Evet.
Burada dash çok önemli bir faktör.
Hı. Şimdi B arkasını biraz rahat bırakacaklar. Özellikle Mavera ve Killjoy ikilisi.
Oo.
Oo, A'dan alınan bir entry var. Zistu buna hiç hazır değildi. Short tarafında bir oyuncu. Heaven'a da Toronto gelecek. Çok erken bir peek gelebilir. Toronto bu hatayı çok kolay cezalandırıyor.
Yani
Çok basit bir hata oldu ama.
ya Baze'nin aldığı side'ı korumasını beklerdim. O Heaven'a çatışma aramaya çıktı. Toronto bunu bekliyordu Mites. Şimdi Baze'nin düşmesi sayesinde site içerisinde Mites'in üstüne gelmeye çalışacaklar. Tekvan'dan güzel bir vuruş. Toronto açıktı.
İsa <laughs> yaptı yine.
Ohohoho! İsa! İsa'dan harika bir vuruş. Guardian vuruşu. Tabii bunu operatöre karşı yapması bambaşka bir mevzu.
Burada tecrit.
Türko içeri girdi ve Tekvan'ı yakaladı. Her şey değişebilir. Spike yerleştirildi ve şimdi özellikle herhangi bir sis bulutu, smoke kullanamayan bir karakter olduğu için işi zor aslında bu iki takımın.
Oo. Peki.
Mavera istediğini yapamadı.
Taret düşürdü bu arada.
Tek başına artık Türko atlarken biraz eğimi bozuluyor ve Aiden Türko'yu yakaladı.
<laughs>
HAZE Clan 6-6'ya getirdi durumu. İsa'dan yine bir Guardian tercihi var. Yani Guardian, eğer İsa kill alırsa Guardian'la bunu görmek isterim. Geçtiğimiz roundlardan bir tanesinde çok güzel bir Guardian kill'i çıkarmıştı. Bu arada Toronto içeri girmek istiyor. Şimdi Tekvan haritanın çok başka bir bölümünde, ortada kemerin önünde bir kill çıkarmış. Bu arada A'da da inanılmaz bir karambol var. Yani bu karambolde Toronto affetmedi ilk rakibini ama Aiden'ı beklemiyorlar.
Oo.
Aiden patlayıcı gücü en azından Ascent haritasında oldukça fazla.
Base'i bu arada peeklemek isteyecek. Yeri belli oldu. Yine de Taret bu sefer o kadar da işe yaramıyor. Zistu'ya headshot'ı gönderdi çünkü Zistu koşarak gidiyor.
Ölçtü biçti. Ya ölçtü biçti base'i, o cross'u direkt Zistu'nun kafasına koşu yoluna bıraktı. Öyle söyleyebiliriz. O yüzden Taret'e görünmesi de pek bir şey değişmedi. Değiştirmedi.
1'e 4 Spike kontrolü HAZE Clan'ın ellerinde. Tabi bu roundu kazanmak zaten Oxygen'ı çok ama çok avantajlı bir konuma getirirdi. Çok rakibine göre çok daha düşük silahlarla oynamak durumunda kaldılar. Eldeki Spectre'leri çıkarmak istemediler. Yeri belli oldu Türko'nun. Artık ne düşürse kar Türko. Üzerine doğru bir şok oku geliyor. Headshot geldi. Kem gözü de kırdı. Girçiklerle oynamak istiyor Türko.
İyi.
Gider ayak iki tane rakibini düşürüyor ki rakibinin... Şimdi yalnız oyunun B'de noktalanacağı düşüncesi hala yok HAZE Clan'da. Çünkü sadece bir ulti orbu alındı. Bir baykuş drone kırıldı. Tekvan daha fazlasını isteyecek. Bu açı onun için yeterli değil. Yalnız Mites çok yakında bekliyor.
Kötü gibi.
Off angle'da bekliyor Mites.
Aa!
Oo, çok kötü zamanlama.
Zamanlama. <laughs>
Yaklaşık 30 saniyedir bekliyordu orayı Mites.
Ya Mites, gerçekten hissediyorum neler düşündüğünü İsa. Bu arada Zistu'yu yakalamış. Şimdi adam üstünlüğü perçinlendi İsa'nın Guardian'ı. Yine krallar gibi bir karşılama İsa'dan. Her yiğidin harcı değil bu silahı böyle kullanmak. Bunu söylemek lazım. İsa iyi bir iş çıkartıyor.
Yenilgiyi kabullendi bu esnada OXYGEN Esports. 10 saniye kala Mavera ile birlikte canı az olan Türko bu silahları korumaya ve bir sonraki rounda taşımaya çalışacaklar. Hemen karanlık örtünün içerisinde bir tane nano sürü gönderildi.
Oyunu okudu yalnız HAZE Clan.
Evet.
Yani A site içerisinde kimse kalmadı Tekvan dışında.
Ya arkasında çok çok önemli bu.
Ama Omen tabi savunma başlangıç noktasında beklemek istiyor. Killjoy A'ya geri dönme niyetinde. Şu an B site içerisi kayıkhaneye yatmış pozisyonda. Buraya bir Killjoy ultisi gelirse orada kalabilirler Toronto.
Oo.
Aiden'ı yakaladı şimdi Base ile. Şu an site'da HSM'in hiçbir desteği yok. Birbirlerinin sırtını kollamak zorundalar. İlk kill geldi Base'den. Bakalım bir tane daha bulabilir mi Base?
O inanılmaz.
Harika rotasyon. Yalnız HSM'i bilmiyorlar. Üzerine gidecekler HSM. Hayatta kalması yeterli 12 saniye. Ve HSM olabildiğince hayatta kalmayı başardı Türko. Bakalım Spike'ı kurabilecek vakti var mı?
2 ve 2.
Var. 5 saniye kala Spike'a basıyor. 2v2. Oo, operatör vuruşu çok kritikte ve kaçtı ilk etapta.
Tecrit var. Killjoy'un tecriti kullanıldı şimdi pazar bölgesinde. Toronto biraz daha agresif oynamak istedi. Yalnız tecrit bütün haritayı şu an kaplamış durumda.
Evet, bütün
Çıkmak zorundalar, oynamak zorundalar.
geliyor.
Tekvan 1v1'e getirdi. Çok yakında olduğunu farkında.
Ulti patlamak üzere. 7.
Etkileniyor.
Bitti.
Etkileniyor, bıçağa gidiyor Tekvan.
O ya <laughs> acımasız Tekvan.
<laughs> Oh.
Hayır. Birazcık daha insaflı davranacak. Bıçağa gitmedi. Direkt site'a gidip tabii ki Spike oturması lazım. İşin fantezi kısmını biraz geride bıraktık.
Off angle'da, o yüzden Tekvan'ın buradan bir kill alıp Azlet'le birlikte kaçabilmesi muhtemel.
Alacak.
Bakmıyor. Hiç bakmıyor. Tekvan belki de zor olan kill'i çıkarttı. Azlet ile birlikte kaçabiliyor.
Ve önemli bir açılış kill'i. Jet'in de Reyna'nın da fazla canı yok şimdi.
Oo.
İsa Guardian'la vurmaya da devam ediyor Toronto. Takımı adına ilk kill'i getirdi belki İsa'yı yakalayarak ama sanki biraz geç oldu. Bakalım Toronto'yu peekleyecek mi Tekvan? Yavaş yavaş yürüyerek geldi.
Neden?
Bu da Toronto'nun işini hiç olmayacağı kadar kolaylaştırdı.
Alarm botu.
Yalnız paranoyaya güvenerek atlarlarsa yine Toronto'ya bir fırsat tanıdı Beyzi. Bunlar arasında ard arda yapılan hatalar. Fakat Toronto bu sefer cezalandıramadı. Şimdi Mites 1'e 2 oynayacak ve çok fazla süresi yok.
Ultisi var. Oo.
Arkasından yaklaşan HSM. Mites bir an için tabii arkasına doğru adım atınca HSM'in hiçbir karar değil mi? Tam olarak açılış killini aldıktan sonra Tekvan'ın A'dan açılması aslında büyük bir risk barındırıyor.
Alarm botu.
Fakat Tekvan önemli bir bilgi edindi.
Oo.
A arkası bomboş. B'yi kalabalık tutun. B kalabalık tutuyor. Zamanlama HSM lehine. Zistu'yu da yakaladı. Ve şimdi site'a girmek olduğundan çok daha zor olacak.
Gap var, gap.
HSM bu sefer ızga geçti. Canları az. Hücum ekibi oyuncularının site'e ilerlemeye çalışıyorlar. Toronto Aiden'ı yakalamış. İki oyuncu kayıkhanede. Onun üzerine gidebilirler. Onların üzerine gidebilirler. Basie bütün oklarını kullanıyor. Elde ne var ne yok.
Oo.
İsa geldi. Bu sefer Vandal'la Mavera'yı düşürdü. Son 26 saniye 2'ye 4 pozisyon. Bu arada Toronto ile Türko birer kill daha buldular.
Nasıl?
Şimdi işin rengi değişebilir ama İsa son anda site'ı yakaladı ve devamında Tekvan başlangıç noktasından geldi ve Toronto'yu buldu. Ve şimdi Toronto bu ulti ile birlikte içeriye girmeye çalışıyor.
Oo.
Yalnız o duman bulutundan çıkacak. Zistu bu arada Şerif'le Tekvan'ı yakalamış Aiden. Zistu'yu buldu. Toronto hiç sağına soluna bakmadı.
Oo.
İsa'dan gelen spray transferi harika. Türko İsa'yı yakaladıktan sonra Heaven'da şimdi HSM geçilmesi zor operatörüyle geçit vermedi ve bu roundu da kazanıyor HAZE Clan 12-10. İki tane harita puanları var. Yani biz de bir şey kaçırdık mı bilmiyorum ama yerde bir silah vardır muhakkak Aiden için. Şöyle bir scoreboard'a bir daha bakabilir miyiz? Krediler çünkü bolca mevcut. Bu arada gelen bir tecrit.
Çok var, çok.
Killjoy ultisi sadece Heaven altını görmüyor. O yüzden A'ya girildikten sonra bakmaları gereken tek yer var. Belki de Heaven altı İsa.
İsa.
Mites'i yakalamış Türko. İsa'yı buldu bu arada HSM. Zistu'yu yakaladıktan sonra şimdi adam üstünlüğü tekrar ve tekrar HAZE Clan'a gelirken HSM bunu perçinledi.
4 ve 2.
Bu son darbe olabilir. 2'ye 4 pozisyon. Türko şimdi Mavera ile birlikte tamam ya da devam roundunu oynayacaklar ama hiç de kolay koşullar altında değil.
Oo, wallbang.
Bir de Wallbang 46 canı kaldı Mavera'nın. Birçok şey artık Türko'ya bakıyor. Spike yerleştirilmek üzere. Karanlık örtü var.
Ultisi var.
Bu karanlık örtüden zannediyorum çıkacaklar. Bir sarmal bomba atıldı bu arada HSM ilk kill'i almış ultisiyle Türko tek. Çok fazla şansı olmasa gerek Türko'nun ve Tekvan son darbeyi vurdu. HAZE Clan adına gerçekten takdir edilmesi gereken bir Ascent haritası.